Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar merhaba, Erişilebilir iPhone cular YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kayıtta size Turkcell'in depolama uygulaması olan lifebox uygulamasından bahsedeceğim. Uygulama kısaca bu şekilde. Ee, arkadaşlar size sadece e, rehber yedekleme kısmını anlatacağım. E, ücretsiz olarak beş gigabaytlık bir depolama alanı veriyor. E, yer satın almak isterseniz de ücretlendirmesi zaten uygulama içerisinde belirtiyor. E, fotoğraflarınızı, videolarınızı, kısacası her şeyinizi oraya depolayabilirsiniz. Uygulamaya gidelim arkadaşlar.
Pocket Memo. YouTube. yirmi dokuz yeni öğe. Toplu taşıma klasörü. Turkcell klasörü. dört uygulama. Turkcell. Lifebox.
Lifebox. Uygulamaya giriyoruz.
Kapat kart icon white. Düğme.
Arkadaşlar uygulamaya girdiğinizde e, bir hesapla giriş yapmanız e, gerekiyor.
Dele. Şimdi. Artı. Düğme.
Bu mail hesabınız neyse, Hotmail, Gmail, iCloud neyse artık. Bu hesabınızla e, oturum açtıktan sonra bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ve ihtiyaç duyduğunuz anda e, bütün fotoğraflarınızı geri telefona yükleyebilirsiniz. E, rehberinizi geri yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben sadece rehber kısmını size göstereceğim.
Kapat. Düğme. Lifebox marka elçisi ol. Düğme. Kapat. Düğme. Lifebox marka. Kapat. Düğme. Kapat. Fotoğraflar ve videolar yedeklenmeyi bekliyor.
Duydunuz.
Fotoğraflar ve videolar yedek. Ayarlar. Kapat. Düğme. Kapat. Fotopik ile analiz et. Hangi fotoğrafının daha yüksek puan alacağını keşfet. Daha çok beğeni için Fotopik ile analiz et. Yoksa henüz dene. Otomatik kontak yedekleme. Sekme. dört eğik çizgi beş.
Arkadaşlar en alttaki seçeneklere dokunuyorum.
Seçilen. Ana sayfa.
Ana sayfa, Photos and Videos.
Sekme. Photos and Videos. Sekme. Sekme. üç eğik çizgi beş. Otomatik kontak yedekleme. Sekme. dört eğik çizgi beş.
Ben ilgilenen kısmı burası. Ben burayı size göstereceğim.
Tüm dosyalar. Sekme. beş. Telefon rehberindeki kayıtları da Lifebox'ta güvenle sakla.
Duydunuz.
Şimdi yedekle. Düğme.
Şimdi yedekle dersem arkadaşlar ee, gösterelim.
Telefon rehberin yedeklensin mi? Hali hazırda bir yedeğin var. Var olanın üzerine yazmak istiyor musun? Vazgeç. Düğme. Tamam. Düğme.
Tamam.
Tamam. Düğme.
Tamam dersem e, yedeklemeyi başlatacak.
Vazgeç. Düğme.
Vazgeç diyorum.
Boşluk. Düğme. Otomatik yedekleme kapalı.
Otomatik yedeklemeyi açabilirsiniz.
Yedeklemenin son güncellendiği tarih sıfır dokuz Aralık iki bin yirmi iki. Yedeklemeleri gör. Düğme.
Yedeklemeleri gör diyorum.
Son yedeklemelerin. Kişi listesi. üç yüz otuz yedi kişiler düşey satır sıfır dokuz ara iki bin yirmi iki düşey satır on sekiz, on dokuz. Düğme.
Tıklıyoruz arkadaşlar.
Kişi, list, kişi listesi. sıfır dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihli rehber yedeklemende üç yüz otuz yedi kayıt yedeklenmiştir.
Telefonu aktar. Düğme.
Arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece en alttaki sekme.
A, A, Abdullah Matur. Telefonu aktar. Düğme. A, A, Ayşe. Kişi listesi.
Dediğim gibi arkadaşlar en alt. Yani e, sağ fiske sol fiske yaptığınızda bu rehberinizdeki kişileri görüntülüyor. En alta
Facebook. Şimdi. Telefonu aktar. Düğme.
telefonu aktar tıkladığımda direkt olarak bu şekilde telefonu aktarım gerçekleşecektir arkadaşlar. Rehber kaybetme durumunuz olması durumunda bu şekilde basit bir şekilde rehberinizi kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bir rehber yedekleme uygulamanızı e, ben öneririm. Arkadaşlar bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.